Bir sakız olsaydı çiğneseydim. Acaba dayandı mı bir bakayım. Anne, ben bir sakız buldum. Çiğnemek ister misin? Beni bu boyumu ölç.
Aa, metre sakızı mı buldun? Nereden buldun Eymen sen o sakızı?
Dolapta, dolapta sen koydun ya.
Aa, o sakladığım sakızı mı bulmuşsun? Dur senin boyunu ölçelim. Hadi ver bakalım. Ben bunu saklamıştım. Nasıl buldun ya?
Buldum ya.
Tamam. Eymen baksana, içinden bir sürü sakız çıktı. Hu, kocaman sakız. Bu sakızla şimdi çocuklar Eymen'in boyunu ölçeceğim. Aç metreyi, aç.
Açım, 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 açım.
Aç, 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 aç. Ve kocaman bir sakız oldu. Ayakta dur bakayım. Eymen'in boyunu ölçeceğim. Gel, ayakta dur. Bakalım. Ay Eymen baksana. Sakızı ne kadar uzunmuş Eymen'in. Kocaman bir sakızı var. Oley.
İyi mi?
Ne yapacaksın bu kadar sakızı, ağzına sığmaz ki. <laughs> Eymen kocaman bir sakızı yiyor çocuklar. Kocaman 1 metre boyundaki sakızı Eymen hepsini yiyecekmiş. Nasıl yiyeceksin bu koskocaman sakızı?
Evet. Hepsini böyle kapatacağım.
Aa, ama sen bunun hepsini yiyemezsin ki bebeğim.
Neden?
Sadece hayır, birazcık vereceğim. Bu koskocaman sakızı yiyemezsin. Bunu anca 2 günde çiğnersin sen.
Tamam, o zaman bunu.
Tamam, o olabilir. Tamam, bununla boyunu ölçtük. 1 metre sakızın oldu artık.
Tamam, sen sinir ölçeyim mi?
Aa, hayır canım, beni ölçme.
Neden? Sen kocaman bir adamsın.
<laughs> Adam değilim ben, kocaman bir kadınım. Adam ne?
<laughs> Sen kocaman bir...
<laughs> Erkekler adam, kızlar kadın. Ben bu sakızları kaldırıyorum, tamam mı?
Kadın.
O kadar sana yeter. Bak saklayacağım bu sefer, sakın almayacaksın, tamam mı? Hadi o zaman bana bay bay yap. Görüşürüz.
Siz çocuklar.